Bunların adayları da tabii zaman içerisinde olacak.
Açıklanacak diye.
Yani Türkiye'de 900 küsür şey var, ilçe var.
Evet.
Efendim, bunlar da aynen il belediye başkan adaylarının açıklanması gibi efendim, belli kriterlerde incelemeler yapılıyor. Yine üst kurul efendim bunları da önümüzdeki günlerde açıklayacak.
Evet.
Bunların resmi açıklamasını da Balıkesir belli olduktan sonra efendim açıklamasını Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapacak.
İşte ben de oraya gelecektim.
Evet.
Onun hem dahli olacak hem açıklamasında olacak.
Buranın takım kaptanı da biziz. Efendim inşallah onlar da tespit olduğu zaman Balıkesir'de 20 ilçe belediye başkan adayımızı biz de Balıkesir'de açıklayacağız.
Evet.
Bir 15 gün 20 gün sürer yani.
Özellikle merkezde iki ilçeyi şu anda bizi izleyenler çok merak ediyordur.
Ama merak ediyorlar.
Evet.
Ama işte herhalde bir 15 gün içerisinde, 20 gün içerisinde merkez ilçe belediye başkanları da belli olur.
Başkan adayları belli.
Tamam. Şöyle Yüksek Seçim Kurulu'na, İl Seçim Kurulu'na listeler Şubat ayının tahmin ediyorum 17'sinde filan veriliyor.
Evet.
Yani daha bu adayların ilçe, büyükşehir belediye başkan adayları ve bunların belediye, ilçe belediye meclis üyelerinin verilmesi Şubat ayının ortasında. Yani bu işler o zamana kadar su götürür.
Evet. Onun için çok
Ama tabii adayın çalışması için kısa zamanda açıklanmasına fayda var. Büyükşehir Belediye Başkan adayı için yapılan temayül gibi bütün ilçe ana kademesi, kadın kolları, gençlik kolları, beldeler, efendim işte haysiyet divanı, disiplini vesaire, onların hepsi oy kullandı. Yani ilçelerin temayülleri de alındı şu anda. Birçok efendim anketler yapılıyor, araştırmalar yapıyor. Onun neticesinde efendim belirlenecek.